Nevşehir Valiliği il genelindeki vatandaşları buzlanma ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunması konusunda uyardı. Nevşehir'de Perşembe günü akşam saatlerinden itibaren başlayan ve zaman zaman etkili olan kar yağışı nedeniyle tüm ekipler karla mücadele çalışmalarına başlarken Nevşehir Valiliği'nde bir meteorolojik uyarı yayınlandı. Valilik tarafından yapılan paylaşımda Nevşehir genelinde devam eden ve devam etmesi beklenen kar yağışının yer yer rüzgarlı ve soğuk hava şeklinde etkili olacağının tahmin edildiğini ifade edildi. Buzlanma ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olmasının önem arz ettiği belirtilerek vatandaşlara uyarılarda bulundu. Bugün Nevşehir genelinde havanın çok bulutlu, sabah saatlerinden itibaren aralıklı kar yağışı olacağı, rüzgarın kuzeybatı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvetli olacağı ve sıcaklıkların ise mevsim normallerinin altında seyredeceği tahmin edildiği ifade edildi.